Herkese merhaba. Bu hafta sizlerle Rize'de birlikte olacağız. Tekrar yine Alkan Turizm'le ve şu anda Fırtına Deresi'nin orada kahvaltı yapıldı. Çok yoğun, çok yorucu, belki de çok keyifli bir gün olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Tabii ki ben yine sizlere bu görüntüleri aktaracağım. Çok fazla çekinemeyeceğim. Kemaliye'nin ikinci bölümü gelecek. Bundan sonra buradan artık gezmeye devam ediyoruz.
3, 4, 1, 3, 4, ha.
Evet, yandakiler boş durmuyor. Haydi hadi.
Sol sağ. Ha.
Çıkacağım armuta kiri tutaları, çıkacağım armuta kiri tutaları. Ettim yıldık bir soka sarmaz beni kolları. Ettim yıldık bir soka sarmaz beni kolları. Olsam ipek olamaz sarsam yarım belini. Olsam ipek olamaz sarsam yarım belini. Olur bir.
Kenevirden yapılıyor. Bu topraklarda 3000 senedir yapılan bir kumaş cinsi. Dünyada kendirden ip yapan, ipten kumaş yapan tek millet biziz.
Türk milleti.
Yani Türk milletinin oluyor Rizelilerdir yani. Şimdi
Bildiğinizce yeşil vadi, her tarafınız iki dağlar arasında, iki dağ arasında gidiyorsunuz. Her taraf ormanlık. Ve şelale, kale güzellik katıyor. Ama Ayder artık bir kasabalaşmaya dönmüş. Esas ismi Zilkale. Zir ne demek? Alt kale demek. Buranın yukarısında kale-i bala var. O yüzden bunun altında olduğu için gözetleme kalesi olarak kullanılmış. O yüzden alt kale diye söyleniyor.
Neymiş zil mi?
Kimler tarafından yapıldığı bilinmese de Osmanlılar tarafından Osmanlıların kullanış biçimine ait olduğu söyleniyor. Kalede dikkat edeceksiniz biraz, yürüyüş alanları kaygan olabilir. Kale ne yapılır? Fethe neyle gidilir?
Bayrakla.
Haydi bakalım, alkışla ritim tutuyoruz. Elleri görelim.
Şimdi Zilkale'den aşağı doğru ilerliyoruz. Biraz kaleyi gezdik. Fethetmemiş olsak da. Genelde manzara hep birbirine benzediği için aslında fotoğraf tutkunları bir iki karede tatmin olabilir diye düşünüyorum ama yanlış düşünmüş de olabilirim. Göz doyuran bir yeşili var açıkçası. Kale giriş ücretinden bahsedeyim ben size biraz. Ücreti kişi başı 4 TL, 15 yaş üstü ve pardon 15 yaş altı ve 65 yaş üstü ücretsiz. O şekilde girebilirsiniz. Giriş ücretini kapıda ödüyorsunuz. Orayı da çekmiştim zaten. Biz buraya gelmeden önce Fırtına Deresi'nin kenarında kahvaltı yaptık. Kahvaltıları çekememe fırsatı bulabiliyorum. Ama sizlere şunu telafi etmek adına şu manzarayı göstermek yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ha? Çık. Ama üstlere bak.
<laughs> Hep yeşil. Kalenin tarihinden bahsedecek olursam kale açıkçası kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor ama yapımının çok çok eski tarihlere dayandığı biliniyor. Buraya gelirken özellikle zorlu yollardan geldik. Her ne kadar yol biraz düzgün olsa bile sanırım mevsimine göre gelmek gerekiyor. Evet, amcalarımız, teyzelerimiz ücretsizden faydalanmış sanırım. Hemen kalenin girişi şu tarafta. Kalenin dibinde böyle dinlenebileceğiniz, buradan da manzarayı izleyebileceğiniz, soluklanabileceğiniz bir yer var. Şimdi nereye geldik? Palovit Şelalesi'ne geldik. Ses o kadar gürül gürül ki ben sesimi biraz yükseltmek zorunda kalıyorum. Şimdi şu güzelliği bir göstereyim.
Şelale nasıl?
Birazdan şelaleye doğru gideceğiz. Sevdalık derken, Çin Çin derken, Zil Kalesi derken şimdi Palovit Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Evet, bir 5 dakikalık patika yürüyüşünden sonra şimdi Palovit Şelalesi'ne geldik. Birazdan şelalemizde o görsel güzelliğiyle karşılayacağız. Buralarda bu tarz teller var. Muhtemelen taş düşmesini engellemek için.
Arkadaşlar saat 11.55'te araçtayız. Şelale burası. Merdivenlerden aşağıya iniyoruz. Güzelce serinleyip geliyoruz.
Henüz şelalenin tam yakında olmasak bile geldiğimiz demir köprüden itibaren su esintilerini, damlacıklarını hissettik. Daha gelmeden zaten o patika yolda serinlemeye başlamıştık.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Şimdiki durağımız Çinçiba. Bir zamanlar Sevdalık dizisinin çekildiği yerdeyiz şu anda. Aslında burada bir köprü var. Buna Sevdalık Köprüsü var. Oraya doğru ilerliyoruz. Burası da böyle turistik yer. Mesela köşelerde mısır satanları görebilirsiniz, lokma satanları görebilirsiniz, çay satanları, yani yol boyu zaten farklı duraksayabileceğiniz noktalar var.
En son meşhur ağaç burası. Ekranda bayağı.
Az önce söz etmiştim Sevdalık dizisinin burada çekildiği tam olarak bu noktada. Hatta orada bir pansiyon var. O ünlü pansiyonun bulunduğu yerdeyiz.
Bu ilgi manyağı oluyor.
Evet, köprümüzün üstü böyleymiş. Ben açıkçası biraz daha farklı bekliyordum. Normal düz bir köprü bekliyordum. Ama şu şekilde çok hoş. Burası az önce bahsettiğim pansiyon ve Sevdalık dizisinin çekildiği nokta. Heh, tam olarak böyle bekliyordum, evet. Şimdi Çamlıhemşin merkezinde durduk. Minik bir sürprizimiz varmış. Onu bekliyoruz. Küpelerimi orijinal yaptım.
Gümüşhane güzel.
Haydi! Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Haydi!
Şimdi Ayder'e gitmeden önce Ayder Doğa Alabalık diye bir yere geldik şu şekilde. Burada yemeklerimizi söyledik. Yerlerimize kurulduk. Aynı zamanda burada tesiste gezebiliyoruz. Size biraz tesisi göstermek istiyorum. Şurada az önce mesela salıncağı bir aparata bağlı aparattan çekip şu şekilde hareket ettirmesini sağlıyorlar. Ya Karadeniz demek zaten adrenalin tutkunlarının adresi demek. Gayet güzel, tatlı bir tesis. Aynı zamanda alabalık tesisi. Şöyle balıkları görüyorsunuzdur. Burada da var. Elektriği buradaki değirmenden üretiyorlarmış. Zaten gezimiz diğer gezilerimizde olduğu gibi dolu dolu bir şekilde geçiyor. O yüzden anı yaşamaya bırakıyorum. Zaman zaman kamerayı sizler için elime alıyorum. Umarım sizler de keyifle izliyorsunuzdur. Şimdi bize böyle bir muhlama getirdiler. Şöyle göstereyim isterseniz. Bakalım ne kadar uzuyor. Gayet iyi. Şimdi tesisin kendi yetiştiriciliği olan balıktan yiyeceğiz. Şu şekildeydi.
Şimdi sınırsız çayımızın hakkını verdik. Veda ediyoruz. Karnımızı da doyurduk. Biz gidiyoruz. Fotoğraflarda, anılarda, hafızalarda kalsın bu anlar. Cebi de yok. Şimdi Ayder Yaylası'na ilk adımlarımızı attık ve direkt karşı şu şekilde Gelin Tülü Şelalesi dedikleri manzara karşılıyor bizleri. Şöyle göstermiş olayım sizlere de arkadaşlar. Başladığımız kadarıyla atmosferi bayağı iyi. Birazdan zaten detayları da göstereceğim.
Burası su az olduğundan dolayı gözükmüyor ama gelin tülüne yani böyle döne döne geldiği için, bembeyaz renkleri olduğu için gelin tülüne benzetilmiş. O yüzden gelin tülü şelalesi denmiş.
Çeşitli aktiviteler yapılıyor burada. Şu anda da zipline var. Onu göstermek istiyorum. Şuradan karşıya kadar gidiyorlar bu şekilde. <laughs> Bence gayet güzel. Sadece şunu fark ettim. Hava sıcaklığı olarak şu an 4 Temmuz ve bayağı soğuk buralar. Gerçekten artık havasından mı, dağından mı, suyundan mı bilmiyorum ama inanılmaz soğuk geliyor. Gelecek olanların buna da dikkat etmesini tavsiye ederim. Şu anda biz bizi bıraktıkları nokta olan Gelintülü Şelalesi'nden aşağıya doğru Ayder Yaylası'na doğru gideceğiz. Keşfe başlıyoruz. Şimdi biz böyle işletmeleri keyifle izleye izleye gidiyoruz. Yaylada konumlanmaya. Biz buraya gidip geldik ama gerçekten bu aynı zamanda geldiğimiz turun, yani Alkan Turizm'in konaklamalı turları da var. O da tercih edilebilir bir gün. Yani sizler de bir gün gelirseniz mutlaka bana soracak olursunuz. Hani yaşamak isterseniz konaklamalı gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü buradan gittiğinizde mutlaka tekrar aklınızda kalır. Güzel bir manzara bulduk. Şurada oturup şu şekilde şu güzel manzaraya karşı fotoğrafımızı çekindik. Biraz da yaylamızı gezelim.
İnsanlar hep böyle bu şekilde buralara tünemiş. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Burada çok fazla Arap var. Hani bizde yani yerli turistten daha fazla, yerli turistten daha çok Arap var. Şunu merak, Araplar ne zaman burayı keşfetti? Nereden haberleri oldu? Kim tanıttı? Valla bu benim için de bir merak konusu oldu. Biz yaylamızın tadını çıkardık. Bol bol fotoğraflarımızı çektik. Şimdi buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Onun öncesinde burada bir tulum çalınıyordu. Belki onu dinleriz. Ayder Yaylası'nın son yağmur mağdurları olarak. Şimdi Rize Kalesi'ne geldik. Bayağı bir ıslandık. <laughs> Rize böyle arkadaşlar. Benim çok ilgimi çeken şey gerçekten bu evleri, özellikle şu çok katlı ve yüksek evleri çok ilgimi çekti. Tabii coğrafi koşullarından dolayı.
Bulunduğumuz alan Doğu Karadeniz bölgesinde sadece iki çay fabrikasında bulunan küçük bir el yapımı bir noktaya dökün. Böyle yaprakları gelişi güzel gezdirerek ıslatmayın. Bizim insanımız biraz aceleci, böyle ister ki her tarafı ıslat. Yapma. Direkt böyle mümkün olduğunca yavaş tek bir noktaya. Hatta dökebiliyorsan buradan dök. Süzülerek, Karadeniz'de çay tiryakisi olan insanlar böyle yapar. Süzülerek çayın üzerine düşer. Demleme süresi olarak da en az 20 dakika bekleyin. Bir çayın demleme süresi 20 dakikadır. Ve çay demlenirken de bir çay kaşığı alıp da ya.
Tello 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 can. Kolumda can kalmaz.